Gökdelenlerden köprülere, küçük ev aletlerinden arabalara ve aklınıza gelebilecek her şeyde. Dillere destan gücü sayesinde sanayinin bel kemiğini oluşturan çelik her açıdan güvenilirdir. Peki yeryüzünde en çok bulunan madeni güvenilir bir malzemeye nasıl dönüştürebilirsiniz? Çelik ya demir cevherinden ya da hurda metallerden yapılır. Bu işlem sırasında hurda metaller geri dönüştürülür. on tonluk mıknatıs kullanılarak ezilmiş arabalar, elektrikli aletler, teneke kutular ve diğer çelik hurdaları bir araya getirilir. Bu güçlü mıknatıs beş ton metali kaldırabilme gücüne sahiptir. Bu hurdanın yaklaşık yüzde sekseni çelik bloklarına dönüştürülür. Ardından da kendi ağırlığı otuz iki ton gelen bir sepete konur. Eritilecek olan metali taşıyan bu sepet yaklaşık altmış tona kadar yük taşıyabilir. Sıcaklık bin altı yüz elli santigrat dereceye ulaşır. Bu neredeyse her şeyi sıvılaştırabilecek bir sıcaklıktır. Haddene üç elektrot ve dört doğal gaz ocağıyla ısıtılır. Sepetin içindekiler haddenenin içine atılır. Metal parçaları eriyik haldeki çelikle buluşur ve havalandırma sistemi ortaya çıkan dumanı dışarı atar. Bu yoğun sıcaklıkta altmış tonluk metal yaklaşık altmış dakika erir. Bu erimiş karışım, eritilen metaller sıvı hale dönüşünce yüzeye çıkan topaklardan oluşur. Bu safhada bir işçi eriyikten örnek alarak çeliğin kimyasal oluşumunu inceler. Sonra lans erimiş haldeki çeliğin içine oksijen üfleyerek çeliğin karbon içeriğini azaltır, sonuçta çelik homojen hale gelerek süreci hızlandırır. Haddenenin altına bir kepçe yerleştirilir. Erimiş haldeki çelik bu kepçeye alınır. Eriyik çelik kepçeye kolayca dökülür. İşlem devam eder. Kepçe elli beş ton ağırlığındadır ve yüz on beş ton ağırlığındaki erimiş çeliği tutma kapasitesine sahip. yüz seksen ton yük kaldırabilen hemen yukarıdaki vinç bu kargoyu yukarı kaldırır. Uygun çelik rengini elde edebilmek için karışıma bazı maddeler eklenir. Bu evrede elektrotlar haddene kepçesinden dışarı çıkarılır. Daha sonra bir işçi distribütörün hortumunun ağzını açar.
Erimiş çelik kalıplara dökülür. Hemen soğuyan çelik sertleşmeye başlar. Uzunluğu dört buçuk ile on altı metre arasında değişen çelik çubuklar yapılır. Daha sonra bu çubuklar doğal gaz kaynağıyla istenilen uzunluklarda kesilir. Kesilen çubukların üzerine mum boyayla kod numarası yazılarak işaretlenir. Artık bu çubukların düzleşme vakti gelmiştir. Düzleştirme işlemi başlamadan önce çubuklar Hattane'de bin doksan beş santigrat derecede iki saat boyunca tekrar ısıtılırlar. Su jetleri çubukların çıktığı yeri soğutur. Çubuklar güçlü merdanelerin altında düzleştiricinin üzerinde preslenirler. Bu işlem sırasında çubuklar istenilen şekil ve ebatta yapılırlar. Suyla soğutulan merdaneler bu çubukları ezer. on iki santimetre kalınlığındaki çubuklar on iki milimetreye kadar inceltilir. Bazıları ise on beş santimetre kalınlıktan on dört milimetreye kadar incelir. Üretimin sonunda çubuklar saatte otuz beş kilometreye varan bir hızla ilerlerler. İstenilen boyutlara geldiklerinde ise soğutulmaları gerekir. Soğutma yatağı çelik çubukların aynı şekilde soğumasına imkan sağlar. Bu fabrikada her yıl dört yüz bin ton kadar çelik çubuk üretilmektedir.